Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere 30 Aralık'ta gerçekleşecek olan Yengeç Burcu'ndaki Dolunay'la ilgili burçlar için kısa kısa bu dönem nasıl geçebilir bahsetmek istiyorum. Bu yorumları öncelikle yükselen burcunuz, daha sonra burcunuz için dinlemeniz daha doğru olacaktır astrolojik açıdan. Koçlar, ev, aile ve yerleşim, ebeveynlik konularında kararlarınızı aydınlatacak bir dönemdesiniz. Ailenizle ve ailenin diğer üyeleriyle olan ilişkilerinizi pozitife çevirmek için adım atabilirsiniz. Evinizdeki konforunuz, ev düzeniniz bu süreç içerisinde önem kazanabilir sevgili koçlar. Ev almak, satmak, yer değiştirmek, taşınmak, belki kiralamakla ilgili işler bu dönem içerisinde aklınızda olabilir. Evin içerisindeki konforunuz, yaşam düzeniniz, beslenmeniz, kendinizi yaratıcı ve becerinizi ortaya koyabileceğiniz işlere yöneltmeniz mümkün. İletişim kabiliyetiniz ve ikna gücünüz artıyor. Ve kariyer konularında da oldukça pozitif bir etki altındasınız. Oğlak yeni ayına kadar 13 Ocak'taki gerçekleşecek bu yeni aya kadar iş konularında oldukça atak, akıllı ve ilerleme becerisine sahip bir şekilde adım atabileceğiniz kararlar bu dönemde ortaya çıkacaktır. Sevgili boğalar, özellikle bu dolunay sizler için oldukça olumlu açılar yapıyor. Uranüs çünkü dolunaya güzel bir enerji yolluyor. Dolayısıyla bu zaman içerisinde daha fazla iletişim ile ilgili konularda ön plana çıkacak enerjiler var. Kendinizi web siteleri, eğitimler, satış pazarlama, basın yayın, sosyal medya, fikirleri yaymak ve paylaşmak konusunda oldukça güçlü bulacaksınız ve aktif olacaksınız. Daha fazla fikirlerle, yayınlarla, yaptığınız iş neyse bu konuda kendinizi ifade ederek öne çıkma şansınız var. Ve yakın çevre ilişkilerinizde elbette bu dönem içerisinde daha şefkatli, merhametli, alttan alan, arkadaşlıkları ön plana çıkaran, insanları kırmamak, incitmemek için daha pozitif olduğunuz bir enerji altındasınız. Resmi evraklar, devletle ilgili işler, sözleşmeler veya bir sözleşme imzalamak gibi konularda, kontratlarda önünüze gelebilir. Sevgili ikizler, bu dolunayı para kaynakları alanında karşılıyor olacak. Maddi olarak kendinizi daha fazla güvenceye almak, yatırımlarınızı değerlendirmek, birikimlerinizi korumak adına girişimde bulunabilirsiniz. Belki bu dönem içerisinde ailenize, sevdiklerinize, eşinize maddi olarak da destek sağlamak isteyebilirsiniz veya onlardan destek alabileceğiniz bir enerji var. Krediler, vergi ve sigortalar, borçların ödenmesi, bu dönem içerisinde ticari atılımlar ve iş ortaklıkları da ön planda olacaktır. Ev Ev değiştirmek, taşınmak, iş yerinin konumu, kendinizi bu alanlarda evle iş arasında daha rahat gidecek gelecek bir düzene sokmak için de bu dolunayda düşünebilir ve kararlar alabilirsiniz. Sevgili yengeçler, bu dolunay burcunuzda gerçekleşiyor. Dolayısıyla görünümünüz, iyiliğiniz, sağlığınız, ruh ve beden bütünlüğünüz bu dönem içerisinde sizin için oldukça önemli. Hena takım yıldızının iyileştirici etkisini bu dönem içerisinde kendi tarafınızda hissedebilirsiniz. Eşiniz, partneriniz, iş ortaklıklarınızla ilgili ilişkilerde çok daha sıcak, candan, birbirinizin duygularına önem veren bir görünüm söz konusu. Kardeşler, yakın çevre, okul arkadaşlıkları, yakın çevre ilişkileri sizin için bu dönemde destekleyici olabilir. Yengeçler sürpriz ilişki kararları alabilirler. Hayatınıza yeni biri girebilir. Eşinizle ilişkinizi iyileştiren etkiler de var. Bu dolunay döneminde iş ortaklıkları da sizin için oldukça önemli olacaktır diyebiliriz. Mutlu bir dolunay süreci diliyorum. Sevgili aslanlar, bu dolunayı iş ve çalışma alanlarında karşılayacaklar. Bu alandaki işlerini düzenlemek, çalışma koşullarını kendileri için daha konforlu hale getirmek için kararlar alabilirler. Elbette sağlık konuları, beslenmek, zayıflamak, daha fazla egzersiz yapmak için adım atabilirsiniz. Ruh ve beden bütünlüğünüzü sağlayacak maddi kaynaklarınıza destek olacak yeni yatırımlara doğru da ilerleyebilirsiniz. İlham getiren işlerle uğraşacaksınız ve yaratıcılığınızı daha rahat ortaya koyabileceksiniz. Bir sonraki videoda geri kalan burçlar.